Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bizler de iyiyiz çok şükür. Allah hepinize sağlık sıhhat versin. Sağlık olunca diğeri gelir arkadaşlar. Bugün sizlere kalançolarımı göstereceğim. Küçük saksılara dikmiştim. Balla tarçın kullanmıştım arkadaşlar köklenmeleri için. Bilmeyen arkadaşlarımıza gösterelim. Dallarından kırdım. Önce bala sonra tarçına batırdım arkadaşlar. Bakar mısınız nasıl güzel köklendiler. Maşallah. Saksılarım vardı. O saksılara üçer dörder bunları dikimini gerçekleştirdim. Baharı bekleyeyim dedim ama maşallah çok büyümüşler. Yerlerini alayım dedim. Havalar da güzel. Renklerini sorarsanız hiç bilmiyorum. O kadar çok renkleri var ki bende bir sürü. Her renkten var. Açınca size videosunu çekerim inşallah. Bu şekildeler. Bir tanesi de burada. Arkadaşlar şeker begonyam vardı. Gölgede fındığın dibindeydi. Sıcaktan etkilenmemiş. Yağmurlarda yağınca güzel açmaya başladı. Size göstermek istedim. Bakar mısınız? Nasıl çiçek açmaya başladı. Bahçe bu şekilde. Şöyle geçelim mi? Küpelerim de açtı arkadaşlar. Bakar mısınız? Kasım patların rengine. Hardal rengi arkadaşlar. Kedilerim de yatıyorlar buralarda. Çok güzelsin. Bu şekilde bahçe. Kısacık bir video çekeyim dedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.